Granada Emiri 1. Muhammed 1246 yılında Hristiyanlarla yaptığı savaşta Haen'i yani C'ni kaybettiğinde sınırlarını güven altına almak için Kastilya yani Kaştale, Araplar Kastilya Krallığı'na Kaştale adını vermişlerdi. Kastilya'ya vergi ödemeyi kabul etti. Bu tarihten itibaren yaklaşık 2,5 asır boyunca 1492'ye kadar Araplarla Hristiyanlar arasındaki sınırlarda önemli bir değişiklik olmadı. Hristiyan Kastilya kralları Müslüman Gırnata emirliğini ortadan kaldırmak için nihai bir askeri sefer düzenlemekten kaçındılar. Bunun iki nedeni vardı. Birincisi, Gırnata emirliğinin dağlık bölgede olması nedeniyle fethinin zor olmasıydı. İkincisi ise Granada'nın yaklaşık gelirinin yarısına yakın bir kısmını altın olarak Kastilya'ya her yıl ödemesiydi. Bu muazzam gelirden mahrum olmamak için Hristiyanlar Müslümanlara karşı nihai bir askeri sefer düzenlemekten kaçındılar. İspanyollarla Türkler arasında bilinen ilk savaşlar 14. yüzyılın başlarında cereyan etmiştir. Bizans İmparatoru II. Andronikos Paleologon'un Türklerle savaşmaları için Sicilya'daki Katalan ve Aragon kuvvetlerini İstanbul'a, Bizans'a davet etmiştir. Roger de Flor komutasında 1303 yılında İstanbul'a gelen Katalan ve Aragon paralı askerleri Türklere karşı birkaç başarılı savaş yapmıştır. Fakat daha sonra Roger de Flor'un Bizanslılar tarafından bir yemek sırasında sinsice öldürülmesi üzerine Bizanslara karşı cephe almışlar ve Trakya'ya geçerek Trakya'da Rumlar arasında büyük bir katliam yapmışlardır. Daha sonra Orhan Gazi ile ittifak kurarak Türklerle birlikte Trakya'da Bizans'a karşı askeri seferlerde bulunmuşlardır. Küçük Osmanlı Devleti kurulduğu 1299 yılından başlayarak yaklaşık 150 sene içinde gerçekleştirdiği fetihlerle büyük bir devlet haline gelmiştir. 15. yüzyıla gelindiğinde Osmanlıların vergiye bağladığı güçsüz bir Bizans devleti ve muhtelif Türkmen beylikleri bulunmaktaydı. Buna mukabil İberya'da Portekiz haricinde Kastilya Krallığı, Aragon Krallığı, Navarra Krallığı ve sırtını Akdeniz'e dayamış olan Müslüman Beni Ahmer Devleti vardı. İberya ve Anadolu'da 15. yüzyılda gelişen tarihi olaylar arasında ilginç bir benzerlik de her birinin diğerinin son kalesini fethetmesidir. Türkler 1453 yılında Hristiyanlığın doğudaki son kalesi Bizans'ı fethederek İslam alemi içinde büyük bir saygınlık kazanmışlardır. Keza 50 yıl sonra, yaklaşık 50 yıl sonra Kastilya'da İslam'ın batıdaki son kalesi Gırnata'yı fethederek papalık nezdinde önemli bir yer edinmiştir. Daha sonra her iki devlet birbirine rakip iki güç haline gelecektir.
Hedeflerine ulaşmak için her iki devlette önce denizlerde fetihlere başlamanın gerekli olduğunun bilincindeydiler. Gerek Hristiyanlar gerek de Türkler ilk defa Akdeniz'de yayılmaya başlayacaklardı. Geniş ufuklara deniz yoluyla açılacağının bilincinde olan Osmanlı Devleti ve İspanya ilk önce denizlerde fütuhata başlayacaklardır. Bununla birlikte Hristiyanların Osmanlılardan daha önce fütuhata başladığını görüyoruz. Aragon Krallığı ilk önce anakaraya yakın olan Formentera, Minorca ve Mallorca adlı adaları fethetmiştir. Daha sonra Sicilya'yı fethedecektir. 1435 yılında Aragon Kralı 5. Alfonso Napoli'yi fethedecektir. Aragon Prensi Fernando ile Kastilya Prensesi Isabel'in 1469 yılında evlenmeleriyle İberya'da birliği, siyasi birliği gerçekleştirmeye yönelik bir adım atılmış oldu. Daha sonra Isabel 1474 yılında kardeşi 4. Enrique'nin yerine tahta oturdu. Keza kocası Fernando da 1479 yılında babası 2. Juan'ın ölümüyle Aragon tahtına geçti. Bu şekilde Aragon ve Kastilya birliğini tamamlamış oldular ve dünyanın en güçlü devletlerinden biri haline geldiler.